Ay, klima da açık, hava buz gibi. Neyse ki üstümüze çok güzel renkli örtüler örttük, değil mi Niloya? Evet İloya, doğru söylüyorsun. Burası çok rahat, yumuşacık, örtülerimiz de tertemiz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım İloya. Beyaz örtüsü olan kişi İloya yani. Merhaba arkadaşlar. Benim adım da Niloya. Bu da benim ikizim İloya. Ya biz ikiziz ya, neden eşyalarımızı aynı almadık ki? Sanki senin örtün daha büyük gibi geldi bana. Of Niloya, her şeyimi kıskanıp duruyorsun. Benim işte, sen de bundan alsaydın. Ama başka kalmamıştı ki ondan. Onu bana verir misin lütfen? Çok istiyorum. Of, gene kıskançlık krizlerin başladı senin. Al. Bunu da bana ver o zaman. Ya ben senin yanında durmak istemiyorum. Benim eşyalarımı hep kıskanıyorsun. Gidiyorum ben. Hey dur. Tek başıma sıkılırım ve korkarım ama ben burada. Kendime Niloya'dan uzak, huzurlu bir yer bulmak istiyorum. Başımın etini yiyor yoksa kıskançlık krizleriyle. Şimdi buraya geldim ya, yine kıskanır kesin. Vay canına, burası da çok güzelmiş. Kendime ev olarak alabilirim burayı, kimse de yok. Oo, çok güzel. Ayrıca etrafı da bakın duvarlarla çevrili olduğu için oldukça güvenli. Ay, klima da tam buraya üflüyor. Üstümü örteyim de. Aa, bu örtü de gerçekten küçükmüş. Keşke Niloya daha büyük bir örtü alsaydı. Hey, o da ne? İloya, İloya ben geldim. Of, senin yanından kaçıyorum ben, sen benim yanıma geliyorsun. Tamam tamam, seni rahatsız etmeyeceğim, söz veriyorum. Ben de şuraya yatayım mı? Hatta yere örtümü sereyim. Üşümeyeyim sonra. Tamam. Ben de buraya yatacağım. Ayaklarımızı açalım. Kafamı sığdıramadım bir türlü ya. <laughs> Oo, çok güzel. Klima da direkt buraya vuruyor. Etrafımız da duvarlarla çevrili. Çok güzelmiş. Bayıldım. Ama dur bir dakika. Senin örtün kafama değiyor. Ya İloya, sen niye üst kattasın? Ben de üst katta olmak istiyorum. Niloya, burayı ilk ben buldum çünkü. Kıskançlık yapma. Ama biz ikiz değil miyiz? Haksızlık oluyor. İyi o zaman. O zaman ikizsek hepimiz aynı şeylerden faydalanalım. Gel yanıma. Tamam, teşekkür ederim. Sen çok iyi bir ikizsin. Dünyanın en iyi kardeşisin. Böyle de sıkışık oldu ama neyse. Üstümüzü de örtelim. Heh, tamam. Şimdi oldu mu? Anlaştık mı? Evet. İloya çok iyisin. Sağ ol.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Artık burada yaşamayı planlıyoruz. Hatta şurayı da şöyle kapatabiliriz bakın. Oo, çok güzel, tam ev oldu işte şimdi. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.